Bize de umut veriyor, heyecan veriyor. Çok teşekkürler öncelikle seminer için. Evet, hala umut var. <laughs> Önce öyle başlayalım. Çünkü gerçekten hepimiz çok üzgünüz. Son dönemde yaşadığımız olağanüstü hava olayları, afetler tabii ki hepimizi bir anlamda üzdü, karamsarlığa sürükledi. Ama bir yandan da gerçekten birlikte hala mümkün olduğunu düşünüyoruz. Muhteşem bir döngü doğa, inanılmaz bir ekosistem, çok güçlü, kendi kendini iyileştirme yetisine de sahip. İçindeki her bir canlının ayrı bir rolü var. Kuşun, böceğin, bitkinin, memelilerin ve hepsinin o rolü o kadar elzem ki herhangi biri bu döngüden çıktığı an bütün ekosistemin döngüsü bozuluyor. Ve doğanın ihtiyacı olmayan tek canlı da maalesef ki biziz, insanoğlu. <laughs> Bizim doğaya çok ihtiyacımız olsa da doğanın bize pek ihtiyacı yok. Tam tersine üzerindeki baskımızla her geçen gün onun için daha da zorlaştırıyoruz sürdürülebilir olarak hayatına devam etmesini. O yüzden de madem bu kadar zarar verici bir rolümüz var, o zaman koruyucu rolümüzün de bir o kadar yüksek olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Biz de WWF olarak aslında tüm dünyada dediğiniz gibi denizimizi, tatlı suları, yaban hayatı, ormanları, gıda tarım prensiplerini, iklim enerji konularında çalışarak aslında korumaya çalışıyoruz. Çünkü dediğiniz gibi bu bir kriz. Ve kriz yönetiminde şimdi İletişim Fakültesi öğrencileri de bizleri dinliyor. Onlar da ileride bir kurumda çalışmaya başladıkları zaman hem kurumun dönüşümünde hem de kriz yönetiminde aktif rol oynayacakları için aslında o bakış açısıyla da bakabiliriz. Bir krizi dediğiniz gibi ilk önce kabul etmek, kaynaklarını tespit etmek gerekiyor ki yönetebilelim ve etkilerini azaltmak için de korumak mecburiyetindeyiz. Orman yangınlarında da gördük. Korumazsak geriye dönüşü çok zor. Evet, doğa kendi kendini iyileştirme gücüne sahip ama bu o kadar uzun bir süreç ki o yüzden ilk aşamasının korumak olduğunu düşünüyorum. İnsanın doğa ile uyum içinde yaşadığı bir dünya yaratmak gerekiyor. Burada da eko ve ego kavramları giriyor bence işin içine. İnsan egosu o kadar yüksek ki kendini o piramidin en üstünde kabul ediyor ve diyor ki doğa benim için var. Doğanın bütün sunduğu nimetler de benim için. Halbuki öyle değil. O ekosistemin sadece küçük bir parçası insan. Ne zaman ki bunu kabul eder ve kendisini o döngünün sadece bir parçası olduğunu, bu kaynakların kullanılması konusundaki sorumluluğunu kabul ederse o zaman çözüm konusunda da adımlar atabileceğiz diye düşünüyorum. Çünkü limit aşımı günü her yıl daha öne geliyor.
Bir yıl içinde kullanmamız gereken kaynakları ilk 6 ay içinde tüketmiş oluyoruz. Bu kaynakları ilk 6 ay içinde tüketince de gelecek nesillerin hakkından, bir sonraki senenin hakkından almaya, çalmaya başlıyoruz. Ve bu sürdürülebilir bir süreç değil. Bu bir süre sonra tıkanacak bir süreç. Bunun yanı sıra bir de adaletsizlik de var. Yani herkesin eşit erişimi de yok bu kaynaklara. Bir grup insan çok fazlasını tüketirken bir grup da erişim konusunda sıkıntı yaşıyor. Dolayısıyla sürdürülebilirlik kavramına baktığımız zaman çok dillere artık pelesenk oldu ama ne kadar doğru kullanılıyor, ne kadar doğru adlandırılıyor, onun da içini sorgulamak gerekiyor. Çünkü bu kaynakların eşit kullanımı aslında sürdürülebilirliğin temel prensibini oluşturuyor. Aslında kısacası biz insanlar olarak doğada misafiriz. Nasıl bir misafirliğe gittiğimiz zaman başkasının evinde sürekli isteyemezsek, sürekli kendimize sunulandan fazlasını talep edemezsek, doğada da aynı şekilde ihtiyacımız kadar olanını tüketmek ve tüketirken de bunu bilinçli bir şekilde tüketiyor olmak çok önemli diye düşünüyorum. Son 50 yılda canlı türlerinin popülasyon kaybı %68'e ulaştı. Bu çok ciddi bir rakam. Canlı türleri kayboldukça biraz önce bahsettiğim ekosistemin düzeni bozulmaya başlıyor. Pandemi de bunun bir örneği. İlk de değil, son da değil. Ve maalesef diyemiyoruz ki bundan sonra da olmayacak bu tür olaylar olacak. Önemli olan kriz yönetiminde tespit ettik, önlemeye çalıştık ama önleyemediğimiz zamanda da müdahale kaslarımızı kuvvetlendirmek ikinci aşama aslında. Biz bu konuda kolektif aksiyon almakta, planlı olmakta biraz sıkıntı çekiyoruz şu anda. Çünkü burada herkesin rolü çok büyük. Hükümetlerin, kamunun, sivil toplum kuruluşların, bireylerin, özel sektörün, sivil toplum kuruluşlarının hepsinin aslında gücünü doğru kanalize edebilmesi, uzmanlık alanlarını doğru yönetebilmesi için de bir plan gerekiyor. Şu anda önümüzdeki dönemde aslında en ihtiyacımız olan şeyin bu kolektif hareketin planı ve rol paylaşımı olduğunu da düşünüyoruz. Korunan alanların %30 arttırılması gerekiyor Türkiye'de. Şu anda %8 civarında. Eğer bu ekosistemin devamlılığını arzu ediyorsak korunan alanların da artırılması konusunda kararlı olmamız ve bu konudaki çalışmaları da desteklememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama bir yandan da umut verici şu durum var ki eko uyanış kavramı girmeye başladı gündemimize uzun süredir. Artık bireyler farkındalığı gittikçe artıyor gerçekten. İklim krizini artık herkes farkında. Hani diyebiliriz ki Türkiye'de daha mı düşük acaba, Avrupa ülkelerinde daha mı yüksek? Konda'nın en son yaptığı iklim değişikliği ve çevre sorunları algısı araştırmasına bakılırsa %70'in üzerinde iklim krizinin farkındayız. Ama farkında olmak yetmiyor. Farkındalık kampanyaları da yetmiyor. Çünkü asıl önemli olan aksiyona geçiyor olabilmek, bunları eyleme dönüştürüyor olabilmek.
Bu anlamda da aslında bakarsak segment segment öncelikle bir özel sektörden bahsedebiliriz. Onların dönüşümü zorunlu artık. Bir şey onlar için bir seçim aşaması değil. Tüm iş süreçlerini, tüm ham madde tedariğinden tüketicisine ulaştı, hatta tüketicisine ulaştıktan sonraki atık yönetimine kadar dönüştürmek durumunda. Bu konuda ciddi aksiyon alan kurumlar var ama çok yolun başında olan kurumlar da var. Burada da S360'ın İş Dünyasının Sürdürülebilirlik Gündemi raporunu önerebilirim, okumanızı tavsiye edebilirim. Burada biz İstanbul Endeksine kote 32 Türk şirketinin sürdürülebilirlik raporları incelenmiş ve sürdürülebilirlik stratejileri belirlenirken önce risk haritaları çıkıyor. Risk haritalarında tüm şirketler en büyük riski iklim krizi olarak belirtmiş. Yani bütün şirketler bunun farkında, en büyük risklerin iklim krizi olduğunu. Ama sonrasında bir de önceliklendirme haritası yapılıyor kurumlar için. Bu önceliklendirme haritasında iklimle mücadele 14. sırada ortalama. Su riskleriyle mücadele 24. sırada, biyoçeşitlilik en sonda 29. sırada. Yani farkındayız ama önceliğimiz değil. Öncelikleri ne diye bakarsak kurumların, birincisi finansal performanslarının sürdürülebilirliği, ikincisi Ar-Ge yatırımları, üçüncüsü dijital dönüşüm, risk yönetimi ve beşincisi de iş sağlığı ve güvenliği. Dediğim gibi hem bireyler hem kurumlar tarafında aslında en önemli şey bu farkındalığın artık aksiyona geçilmesi. İlk önce hayırseverlik konuşuyorduk, sonra sosyal sorumluluk konuştuk, sonra kurumlar birer vatandaş olduğunu ve sorumlulukları olduğunu fark ettiler. Kurumsal vatandaşlık ve kurumsal sosyal sorumluluk konuştuk. Sonra sürdürülebilirlik dedik. Sürdürülebilirlik konuşurken ne kadar doğru dedik, ne kadarı greenwashing'di, ne kadarı gerçek sürdürülebilirlikti. Ve şimdi de bir sonraki adıma geçmemiz gerekiyor. Ortak değer paylaşımı. Doğanın nasıl bir ekosistemi varsa, bu ekosistemin muhteşem bir döngüsü varsa, kurumların da bir ekosistemi var. Tedarikçisinden çalışanına, yatırımcısına, bayisine, müşterisine, tüketicisine kadar aslında bu ekosistem içindeki dönüşümden de sorumlular. Kendilerini dönüştürdükleri kadar tedarikçilerin de dönüşümünden aslında sorumlular diye düşünüyorum. Dolayısıyla kurumlar tarafı böyle. Son dönemde gelişen bir girişimcilik ekosistemi var. Gerçekten çok mutluyuz girişimcilik ekosisteminde büyüyor olmasından. Çünkü hızlılar, hızlı karar alıyorlar, hızlı aksiyon alıyorlar. Sosyal fayda girişimleri de çevresel etkileri azaltacak olan girişimlerle de birlikte fikir üretmekten ve çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Orada da sürekli şunu söylüyoruz. Çevre için olumlu bir sonuç yaratacak bir girişim arka planda başka sorunlara yol açıyor olabilir. O yüzden de aslında bu girişimcilik dünyasında fikirleri üretirken doğa temelli çözümler üzerinden üretilmesini her zaman tavsiye ediyoruz. Konuştuğumuz tüm girişimcilerle de aslında bu şekilde fikirlerini yönlendirmelerini talep ediyoruz. Çünkü doğa zaten kendini iyileştirmenin, kendini korumanın yolunu bulmuş. Bunu eğer kendi teknolojik fikirlerimize aktarabilirsek, onlarla dost teknolojiler üretiyor olabiliriz.